İç Tüzüğün 5. maddesi gereğince Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 1 Temmuz günü tatile girmesi gerekiyordu. Elbette bunun istisnaları var. Genel kurulun aksine bir karar alması bunun istisnasıdır. Bu istisna kapsamında da Adalet ve Kalkınma Partisi grubu Temmuz ayını Sayın Yusuf Tekin Bey'in deyimiyle bakanlıklardan gelecek ve imza süreci AK Parti grubunca takip edilecek kanun teklifleri için açık tutulma kararı alındı. Defaatle değerli AK Parti yöneticilerine, grup yöneticilerine çağrıda bulunduk. Dedik ki 1 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatile gireceği iç tüzüğün bir gereği. Şayet memleket ve millet faydasına işler varsa acil çıkarılması gereken, buyurun getirin hep beraber konuşup yasallaştıralım. Ama maalesef olumlu bir yanıt alamadık. Çünkü külliyede hazırlanan bu kanun teklifleri henüz imza süreci tamamlanma aşamasına gelmediği için olumlu bir cevap alamadık. Şimdi önümüzde 3 haftalık bir süre var. Öğretmenlik Meslek Kanunu, Yargı Paketi, Vergi Kanunu, tasarruf tedbirleri kapsamında torba yasa, hayvan hakları ile ilgili yasa olmak üzere 5 temel kanun ve her biri tartışmalı hükümler içeren, içerisinde iktidarın bolca olduğu ama milletin asla olmadığı 5 kanun teklifini burada aceleye getirmek durumunda kalıyoruz. Meclisin 1 Temmuz'da tatile gireceği belliyse Adalet ve Kalkınma Partisi'nden beklentimiz şuydu. 9 aylık bir süreniz var. Niçin bunlarla ilgili hazırlık planlarınızı daha önce yapmadınız da tam da tatil döneminde araya sıkıştırıp bu önemli konuları aceleye getiriyorsunuz? Buradan tekrar ve tekrar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne çağrıda bulunuyoruz. Planlı bir yasama sürecine varız. Kaliteli bir yasama sürecine varız. Ama imzacıları, el kaldırıcıları olan bir yasama sürecinin asla ve asla parçası olmayacağımızı buradan defaatle ifade etmek istiyoruz. Dolayısıyla memleket faydasına olan işleri getirin konuşalım. Ama biz nasıl olsa parmak sayımız fazla. Dolayısıyla bize gönderilen kanunları imzalarız. Burada da ellerimizi kaldırıp bunu yasallaştıracağız diyorsanız emin olun başta Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki çok değerli milletvekilleri olmak üzere buradaki bütün milletvekillerine haksızlık etmiş olursunuz. Ben içinizde çok değerli milletvekilleri olduğunu biliyorum. Bunu içine sindiremeyen çok değerli vekiller olduğunu da biliyorum. Onun için lütfen ama lütfen bu son olsun. Bu konularda daha hassasiyet gösterin. Muhalefetle bir uzlaşı, bir diyalog ortamı arayın. Bundan siz kaybetmezsiniz. Emin olun Türkiye Büyük Millet Meclisi topyekün kazanır, milletimiz kazanır. Ama bunu yapmazsanız ne olur? Sadece imza atıp el kaldırıp el indirmek için aylık maaşını alan birçok milletvekiliyle bu milleti baş başa. Tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Memleket faydasına olan işlerde beraber konuşursak burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de meşgul etmemiş oluruz. Aziz milletimizi de gereksiz tartışmalarla boğmamış oluruz ve hep beraber oy birliğiyle bu meclisten milletin faydasına olan kanunları çıkarabiliriz. Ama bizim milletle işimiz yok. Bakanlıklardan bize gelen kanunları Anayasa Mahkemesi'ni de tanımadan çıkarırız. Anayasa Mahkemesi'nden dönerse de burada tekrar bir mesai harcayacağız diyorsanız size söyleyecek bir şeyim yok. Ki zaten bunların ne acelesi var dediğimiz zaman grubunuz birçok zaman Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği süreli işler var, bunları çıkarmak zorundayız diyorsunuz. Anayasa Mahkemesi bir yıllık süre veriyor, 9 aylık süre veriyor, 6 aylık süre veriyor. Niçin son güne bırakıyorsunuz? Çünkü kanunları siz yapmıyorsunuz.
Yapılıyor. İmza sürecini takip ediyorsunuz. Dolayısıyla bu kadar kalitesiz bir yasama da bulunmak zorunda kalıyoruz diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.